Selam arkadaşlar, bugün TikTok dilencileri 2 yapıyoruz. 4 gündür video atmamın sebebi birincisi yeni cihaz almam, ikincisi ödevlerim. Hadi videoya geçelim.
Teşekkür ediyorum Cihan abi, teşekkür ediyorum. Mercan geldi. Mercan geldi. Mercan geldi. Yemin ediyorum Mercan hediyesi geldi. Ulan 2500 kişiyiz. Efe abiden Mercan hediyesi geldi. En iyi 87'deyim. Efe abiden Mercan geldi. Yemin, Emir abi. Emir abiden kalbin ellerinde geldi. Bir tane daha geldi. İki tane geldi. İki tane geldi. İki tane geldi. İki tane.
İzleyen herkesin aklından geçen soruyu tahmin edebiliyorum. Neden bunu yaptın? Daha çok psikolojimiz bozulmadan diğer videoya geçelim.
4000 oldu. Ekran durmuyor. Ekran durmuyor. Ekran durmuyor. Bir dakika. Bir dakika abilerim. Abilerim bir dakika. Abilerim, ablalarım. Aranızda hemşire var mı? Aranızda doktor var mı? Beni muayene edin.
Daha fazla psikolojiniz bozulmadan diğer videoya geçelim. Bu arada burada doktor yok. Arkadaşlar, bu da son videoydu. TikTok dilencileri 3'ün gelmesi için 20 like lütfen. Bay bay. Bay bay.